İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
P T T'de çalışan taşeron işçilerin sorunları İstanbul'da Kadıköy İskelesi'nde yapılan basın açıklamasıyla kamuoyuna duyuruldu.
Taşeron işçisi köle değildir.
P T T Sen Genel Başkanı Süleyman Şen, taşeron işçilere usulsüz dağıtım yaptırıldığını açıkladı. Şen, yöneticilerin yaptığı baskıları anlattı.
Bugün postanede taşeron olmamıza rağmen bize usulsüz tebligat dağıttırıyorlar. Defalarca dile getirdik. Bunları duyan savcılar harekete geçsin, gelsinler bizi ifadeye çağırsınlar, ifade veririz dedik. Ancak hiçbir şekilde bu tebligatın önüne hiçbir devletin organı geçmiyor. Ancak taşeron arkadaşlar usulsüz tebligat yaptıktan sonra soruşturmaya çağrılıyor, dava açılıyor. Arkadaşların hakkında ceza isteniyor. Müdürler baskı yapıyor, baş dağıtıcılar baskı yapıyor, genel müdürlük baskı yapıyor. İşçi bir şey dediğinde taşeronsun, kapı orada, beğenmiyorsan kapı orada. Yeter artık.
Taşeron işçilerin çalışma koşullarının ağır olduğunu söyleyen P T T Sen Genel Başkanı, geçen yıl bir işçinin hayatını kaybettiğini hatırlattı.
Hava sıcaklarından dışarıda duramıyoruz ama burada gördüğünüz arkadaşlardan hala günlük yüz tane dağıtıma çıkacaksın diye sayı isteniyor. Geçen sene bu zamanlar İzmir'de Berrin ablayı kaybettik. kırk iki yaşında çocuk annesi. Hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Basına yansıdı. Hala bu sayıda yatmaları devam ediyor. Daha fazla mı insan ölsün?
Vatan Partisi İşçi Sendika Bürosu Marmara Bölge Başkanı Mevlüt Usta da taşeron işçilerin yanında yer aldı. Usta, insan haklarının çiğnendiğine dikkat çekti.
Türkiye'ye kim bu taşeron olayını getirmişse bilin ki Türkiye'ye aynı zamanda ihanet etmiştir. Tam bir ucubedir bu çalışma sistemi. Tam bir kölelik sistemidir. İnsan haklarının çiğnendiği yerdir aynı zamanda burası. Taşeron işçiler Türkiye'de iki buçuk milyondur. Bu sektörde yirmi bin civarındadır. P T T kadro çalışanlarının kadrosu verilmek zorundadır. Bu güvenlik meselesidir.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.